Evet arkadaşlar, şimdi Melisa'nın dişlerini dolgu yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Hepsini size göstereceğim. Tabii ki korkmuyor. Tabii ki korkmuyor. Melisa, ağzını aç.
Anne. Aç buraya bak, pamuk bırakacağım.
Efendim?
Pamuk bu. Aç bakalım. Tamam, çok güzel. Tamam. Bekle, yok bir şey. Bu sadece naneli fıs fıstır. Uyuşturacak orayı, tamam mı? Aferin.
Aa, çok güzel. Keşke bana da yapsalar böyle Melisa.
Çok güzel. Yutma.
Yutma, tamam mı? Melisa, çekiyorum seni. Tamam kızım, bekle. Melisa dişlerinin yapılması için çok heyecanlı.
Bugün yapalım. Niye seni ya?
Şimdi önce çürük dişlerini göster videoda. Büyük aç, büyük. Evet.
Aferin size.
Şimdi temizlenecek.
Ne güzel. Ben biraz daha açar mısın ağzını? Çok güzel. Süpersin. Acımıyor değil mi? Aferin sana. Tamam. Aç da. Bu sakız. Bak dişin içine sakız bırakıyorum. Bak sakız. Sakız. Acıtmıyor bu. Aç göstereyim sana. Bak hiç acıtmıyor değil mi? Aç bakalım. Aferin sana. Çok güzel. Kapatma. Aç bakayım. Vay. Gerçekten. Bir daha yap bakayım. Bir daha okey işareti yap. Öyle kal. Öyle kal. Aynen öyle. Adı. Ne yapıyorsun?
Melisa'nın uykusu geldi.
Artık. Çekiyor. Annesi çek Melisa'yı. Geleceğin TikToker'ı. Ama çok ayıp. Aç bakayım timsah gibi. Timsah Melisa diyeceğiz sana. Timsah, timsah. Değil mi? Melisa timsah oldu. Evet, çok güzel. Dişlerim bembeyaz oldu biliyor musun? Tamam, bitiyor. Bak dişlerim bembeyaz oldu.
Saat kaç Muhammed?
Saat kaç mı yok?
Evet arkadaşlar, Melisa'nın dişlerini yaptık. Melisa hiç ağlamadı ve Melisa'nın dişleri çok çok iyi oldu, çürükleri. Çünkü oraya dolgu yaptık. Melisa, mutlu musun?
Şurası şişti. Geçse mutlu olacağım.
Çünkü o uyuştu. Uyuşukluğu geçince tekrardan size bildireceğiz. Şimdi hepiniz hoşça kalın.